Evet. Hiçbir bahanem olmadan direkt Koç burcuna bakacağım. Yılbaşına kadar. 5 kart. İçimden geldi. Normalde bakmam. Ezan okunuyor, bekleyin. Şimdi buradan 9 kart çekeceğim. Ama ezan okunuyor. Biraz bekleyin. 9 kart bakacağım yılbaşına kadar. Ezan bitene kadar 9 kartı koyacağım. Ya nasıl denk geldi anlamadım. 9 kart yılbaşına kadar. Aralık 2025 bitecek zaten. 2026. Sadece Koç'a bakıyorum. Niye derseniz içimden geldi. Çünkü Koç sanki çok şanslı gibi geldi. Bir görmek istedim. İnanın arabanın içinde bakıyorum. İşte ben şöyle yorumlar atıyorlar ya, işte şöyle oldu böyle oldu. Yanlış anlamayın. Hani baktığım zaman bazı böyle bakan kişilere bakıyorum. Hani benim gibi bakanlara. İşte mumlar bilmem neler. Benimki amatör. Ya umarım hani bir yere dokunurum ama gerçekten ben halktan biriyim. Yani benim öyle bir bakacak bir yerim de yok. Yani şu an araba koltuğunda bakıyorum farkındasınız. Şu arabanın kapısı yani. Renault'da. Bekleyin bakalım. Ezan bitene kadar. Evet, şimdi Koç için 9 kart bakıyorum. Ezan bitti. Daha önce baktıklarımda 5 kart, 3 kart. Ya ben istediğim gibi bakarım. Siz üstünüze almayın gerekirse. Hani niye böyle zorluyorsunuz? Ben onu anlamadım. Hani ben mecbur değilim. Anlatabildim mi? Yani bu kadar net konuşuyorum. Artık sıkıldım o yorumlardan falan. Ya isterseniz takip etmeyin. Ama bu şekilde hani mecburmuş gibi bakacaksın, edeceksin. Ya ben sanki senin işçinim gibi tavırlar gördüm. O yüzden çok sinirliyim. Devam edeyim. Evet. Koç şu an diplerdesin. Şu an diplerdesin. Şöyle diplerdesin derken hani çok kötü değilsin ama çok da iyi değilsin. Yılbaşına kadar devam edecek. Sen ne yaptın Koç böyle? Hani nereden biz yani bir kötü bir şey olmuş Koç. Dur bakalım devam edeyim. Ona göre yorumlayacağım. Çünkü tek kartla olmaz.
Akrabalardan güzel kazık yemişsin sen. Arkadaşlardan işte seni çok seviyoruz. Bilmem ne bilmem ne. Çok güzel dürtlemişler seni. Koç. Gördün mü? Senin için içimden güzel şeyler geçiyordu ama gerçekten yani şöyle de olabilir. Yani gözün açılmış. Yani düşmanlar belli olmuş. Ama biraz bir zarar görmüşsün sen. Ama neyden gördüğünü bilmiyorum. Ama bir şeyden zarar görmüşsün. Bakalım nereden görmüşsün zararı. Atalardan. Atalar şunu bıraktık, bunu yaptık, ettik. Seni bırakmışlar. Devam edeyim. Bu en son kartımız bu arada. Şurada. Şöyle dursun. En son kartımız. Şuradan devam edeceğim. Evet koç. Dünya tersine dönmüş. Koç. Ne yapacaksın? Paran da var. Ne yapacaksın? Bomboş mu gezeceksin? Öyle olacak. Yanlış anlamayın. Ben hani genel olduğu için bu ailevi bir şey. Ben buna girmiyorum. Kendisi biliyor. Hemen devam edeyim. İşte şunun devamı yani ben buna kızıyorum. Yani konuşalım edelim, bu iş çözülsün, bitsin. Hani olmasın, olacak. İleride olacak bu. Yılbaşına kadar. Yani ben ettim, o etmesin. Yanlış anlamayın. Ben bunu da es geçeceğim. Gördün mü? Barışacaksın. Bir iş var. Burada bir şeyler var. Koç. Sen çok hırslısın. O yüzden bir sıkıntı var. Yani bence hırslı olma biraz. Biraz bekle. Niye biliyor musun? Bak burada benim gördüğüm bir hani af dileyeceksin bir yerden. Nereden? Eşinden. Bak ters dönmüş. Dünya tersine dönüyor şu an. Bak yapma bunu. Muhtemelen param pulum var. Biraz frenle. Bir sıkıntı var işin içinde. Şu son kartımız şöyle kalsın. İşin açığı üzüldüm koç. Biraz yapma. Coşma yani. Bak şunu da açacağım. Aynısıdır hemen hemen. Gördün mü? Anne baba. Anne baba. Anne babaya anlatamıyorsun. İşte ben şöyleyim, ben böyleyim. Yok. Dinlemiyorlar. Onlar da ters dönmüş.
Yani ben bunu her zaman diyorum bak. Genele vuruyorum. Vallahi yorumlara yazın. Yani burada aksi bir şeyim yok. Yorumlara gene yazın. Ama geçen hafta yengeçte gördüm. Şu an koçta devam ediyor. Bu aileyle alakalı bir şey bak. Haberin olsun. Eşle alakalı. Dikkat et. Yılbaşına kadar bu olacak. Çünkü çok yaşayacaksın bunu. Bak yorumlara yaz diyorum. Her zaman diyorum. Bunu da artık şey edinin. Ben ne kadar baktımsa her zaman derim ki yorumlara yazın. Yorumlardan göreceğim ben sizi. Çünkü başka iletişimimiz yok. Ama yorumlardan tahminim bayağı bir sıkıntı var. Bir de şuna bakacağım. Bak devam eder, gördün mü? Baba da sıkıntılı. Kayınbaba. Ya siz evde kavga mı ettiniz? Ne oldu? Bir şeyler var burada. Ama ailevi bir şey bak. Sana diyeyim. Koç. Ailevi bir şey var burada. Net diyorum, bir şey var. Yani burada babada mı sırtı döndü? Bence öyle bir şey var. Ya yani şöyle mesela siz zamanında evlendiniz. Şu an için konuşuyorum ve ilerisi için. Mesela kayınbaban diyordu ki ben bunların işte her zaman arkasındayım. Ama şimdi demiyor onu. Anlatabildim mi? Uzak duruyor. Sizde bir sıkıntı var. Koç. Size ne oluyor? Bak kendi aranda bir konuşmuyor. Sizde bir şey var. Ve olacak bu. Devam edecek. Ben sadece yılbaşına kadar dedim. Bugün ayın kaçı? 9'u mu 10'u mu bilmiyorum. 9'u herhalde. Yani 20 gün boyunca çok kavgalar, belki stresli durumlar yaşanacak. Şuna da bakayım. Bak gördün mü? Bak ya işte üst üste geliyor. Şimdi gördün mü derken hani sen az bir şey, hani ben anlıyorsam sen de anlarsın. Sen de insansın. Şöyle bir bak bakayım. Normal bir şey var mı? Bak görüyor musun? Burada bir terslik var. Bu sizin olduğunuz ailede bir terslik var. Hani yanan bir ocak yok. Anlatabildim mi? Hatta şu an diken üstündesiniz. Yani eli kulağında. Boşanıyorsan boşan. Yok ben evli kalacağım diyorsan da evlen. Çünkü büyük bir şey var burada. Benim gördüğüm. Koç için konuşuyorum. İleride başın çok ağrır. Ama şunu söyleyeyim. Koç için bak hiçbir şekilde para görmedim. Param var. Sevgi yönünden eksiğim var. Tamam mı? Olduğun yerde sevgi yok. Sana söyleyeyim. Ya evden işe, işten eve, oradan gezeleyip geliyorsun ama bak bence bu lafımı dinle. Son kartı da açıyorum. Ondan sonra kapatacağım.
Paylaşım. Ayrılma var, paylaşım var. İnşallah olmaz da. Yani şöyle anla. Benim tahminim olmaz. Olmasın da. Ve bunu yorumlara yaz koç. Ayrıntıya girmeyeceğim.